Arkadaşlar herkese merhabalar. Tekrar Akademi kanalına hoş geldiniz. Tekrar Akademi ismini de bundan sonra sık sık duyacaksınız. Devamı gelecek olan söyleşimizin ilk bölümündeyiz. Öğretmen adaylarından gelen birçok soru var. İçerisinden seçtiğimiz soruları Erhan Hocam ve Kamil Hocam ile konuşacağız.
Bir saniye. Öncelikle şu konuya bir açıklık getirelim hocam.
Buyurun hocam.
Ee, öğretmen adayı diyoruz ama bu arkadaşlarımız eğitim fakültesi mezunu ya da formasyonunu almış öğretmen zaten bunlar. Biz niye bu arkadaşlarımıza öğretmen adayı diyoruz? Ben onun hemse takılıyorum.
Çok güzel bir soru hocam bu. Şimdi bu arkadaşlarımız normalde lisans mezunu. Yani öğretmenliğe kaynak oluşturan bölümlerden birinden mezun. Ama öğretmenlik meslek kanununa göre burada artık yeni bir tarif geliyor. Henüz milli eğitimde göreve başlamamış öğretmen için aday öğretmen kavramı kullanılıyor. Bu öğretmenlerimiz aday öğretmen olarak sınava girecekler. Eğer başarılı olabilirlerse Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı akademide bir hazırlık eğitimi alacaklar. Orada da başarılı olurlarsa sözleşmeli öğretmen olacaklar. Sonra öğretmen olacaklar. Sonra uzman öğretmen olacaklar. Sonra da baş öğretmen olacaklar.
Aman Allah'ım, <laughs> aman Allah'ım.
<laughs> Sonra da, sonra da emekli olacaklar hocam.
Evet, inşallah, inşallah.
Sistem, sistem birazcık karmaşık.
Evet, baya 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 bir böyle kademeler koymuşlar öğretmenlere.
Sistem birazcık karmaşık. Evet. Dolayısıyla burada bu söyleşide biz e, aday öğretmen ifadesini kullanabiliriz ama bu bizim tercihimiz değil. Mevzuatın bize yüklediği bir efendim bir zorlama diyelim.
Evet. Kesinlikle hocam. Aynen.
Evet, onu belirtmek isterim.
Peki ilk sorum Erhan Hocam olacak. Hocam A G S nedir? Bize bir açıklar mısınız?
Oo, güzel. Şimdi A G S yeni bir sınav sistemi. Öğretmen arkadaşlarımız önceden K P S S'ye giriyorlardı. Eğitim bilimleri sınavına giriyorlardı. Ö A B T'ye giriyorlardı ve atanacakları kurumlara atanıyorlardı başarılı oldukları takdirde. Şimdi artık M E B A G S diye akademi giriş sınavı diye bir sınav getirildi. Artık eğitim bilimlerine tabi tutulmayacak arkadaşlarım. Onun eğitimini aslında akademinin, öğretmen akademisinin içinde verilecek. Bu sınavda başarılı oldukları takdirde eğitim öğretmen akademisine girecekler. Orada eğitimlerini tamamladıktan sonra işte öğretmen olarak atanacaklar, atanacakları okullara gidecekler. Yani aslında bir nevi aslında bakıldığında öğretmen olmak, yani devlette öğretmen olmak isteyen arkadaşlarımın atanması için gerekli olan bir sınav diye düşünebilirsiniz. K P S S'nin yerine geçmiş bir sınav diye düşünülebilir bu.
Peki Kamil Hocam, size de bir soru sormak istiyorum. Şimdi öğretmen adaylarının kafası çok karışık malumunuz. Bu yeni gelen sınav sistemiyle beraber kimler bu sınava katılabilecek? Ee, aynı zamanda pedagojik formasyonu olmayanlar da katılabilecek mi?
Teşekkürler. Şimdi bu sınava herkes, herkes derken tabii ki öğretmenliğe kaynak oluşturan En az lisans mezunu, yurt dışında da denkliğini, evet okumuşsa denkliğini ispatlayacak bütün arkadaşlarımız, öğretmen arkadaşlarımız bu sınava katılabilir. Bu noktada gördüğünüz gibi hiçbir sınırlandırma yok. O halde öğretmenliğe kaynak oluşturan lisans bölümlerinden birinden mezun olan herkes. Burada gördüğünüz gibi pedagojik formasyon sınırlaması yok. Peki burada e, şu soru akla gelebilir. Hocam pedagojik formasyon alanlar ya da eğitim fakültesi mezunu olanlar, bunların hiç mi bir avantajı yok? Bu, bunlar boşuna mı okudu? Böyle düşünebilirsiniz. Şimdi burada yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Mesleği Kanunu'nun maddelerine bakmamız lazım. Burada iki madde dikkatimizi çekiyor. Birincisi yedinci madde. Bu madde bize diyor ki öğretmenlik bir ihtisas mesleği. Özel bir meslek hocam. Peki bu meslekte ne var? Genel kültür var. Özel alan var, yani branş var. Bir de öğretmenlik meslek bilgisi var. Burada dikkat edin, yetenek yok, kültür var.
Evet.
Ama A G S'de olmayan yetenek de soruluyor. Çok enteresan. İkinci bir boyutu var. Peki bu hazırlayıcı eğitim, akademideki eğitime hazırlayıcı eğitim diyoruz. Bu hazırlayıcı eğitim kaç dönemdir? Dört dönemliktir. Eğer pedagojik formasyonu varsa, yani özel bir takım yetenekleri varsa onlar için üç dönemdir. Yani bu şu demek öğretmenim, bunun meali şudur. dört yıllık ya da en az dört yıllık lisans programından mezun olan, tabii ki öğretmenlik kaynak programlarından bahsediyorum. Her kişi bu sınava girebilir. Başarılı olmuşsa akademide efendim hazırlayıcı eğitime tabi tutulur. Eğer pedagojik formasyonu varsa ve eğitim fakültesi mezunuysa dört dönem değil kaç dönem okuyabilir?
Üç dönem hocam.
O halde burada bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Bakın öğretmen olmak için artık eğitim fakültesi mezunu olmaya gerek yok. Kanun çok net. Diyor ki dört dönemdir ancak özel yeterlilikleri olanlar üç dönem alabilir. Bu ne demek biliyor musunuz? Eğitim fakültesi mezunu olmak artık bir istisnadır. Bu noktada tabii ki şu soru akla gelebilir hocam. Eğitim fakültesi mezunu ya da eğitim fakültelerimiz bu noktada neden bu kadar edilgen kaldılar?
Evet.
Bunun takdirini de
Aynen, yani o zaman arkadaşlarımızın eğitim fakültesine gitmek gibi bir gerekliliği kalmadı.
aynen.
Öğretmen olmak isteyenlerin herhangi bir fen edebiyat fakültesi istediği bir bölümü de okuyup akademiye girerek oradan da öğretmen olarak çıkabilir yani.
Kesinlikle aynen.
Böyle bir durum oldu.
Yani bu durumda artık yani bu yeni uygulama, yeni kanun bize diyor ki öğretmen mi olmak istiyorsunuz? Artık eğitim fakültesine gitmenize gerek yok.
Evet.
Bu çok yeni bir durum. Bunun altını çizmek istiyorum.
Hocam bu durumda eğitim fakültesi mezunu olanlarla fen edebiyat mezunu olanlar arasındaki ölçüt nasıl değerlendirilecek? Aralarındaki fark nasıl olacak?
Şöyle olacak, yani bu, bu sınava girme konusunda hiçbir farklılık yok.
Yok.
Hatta bu sınava girme konusunda şimdi bazı şeyleri söylemek lazım. Şimdi eğitimde tabii ki eğitim değişir, dönüşür, bunlar çok açık. Ee, ama sorun şu, bu değişimin yönü, kapsamı, içeriği en azından üniversitelerle, sivil toplumda tartışılmalı, konuşulmalıydı. Geldiğimiz nokta şu, bu sınava girme konusunda hiçbir farklılık yok. Az önce de ifade etmeye çalıştım. Sadece akademide kalma sürelerini etkileyebilir.
Evet.
Dört dönem mi, üç dönem. Bu kadar. Bunun dışında hiçbir etkisi yok.
Eğitim fakültesi mezunu olursa bir dönem kârında olmuş olur.
Aynen bu. Çok doğru.
Bu kadar.
Bu kadar.
Erhan Hocam, A G S'den sonra atama mı olacak yoksa üniversite eğitiminin devamlılığı niteliğinde bir eğitim mi olacak?
Ha evet, bu soruyu arkadaşlarım da çok fazla soruyorlar. Şöyle ki, şimdi biz A G S'ye girdik. Akademi giriş sınavına girdik. Buradan aldığımız puanla biz akademiye yerleşiyoruz. Tamam. Akademiye yerleştikten sonra orada teorik sınavlarımız var. Uygulama eğitimlerimiz var. Bunlardan alacağımız puanlar, bunların yüzdelik dilimleri var. Teorik sınavlardan aldıklarımızın yüzde kırkı, uygulama sınavlarından aldıklarımızın yüzde altmışını alıyorlar ve bu bizim atamaya esas, esas temel puanımız olmuş oluyor. Yani biz aslında akademiden aldığımız puanlarla atama isteyeceğiz. A G S ile değil. A G S sadece bizim akademiye girmemiz için bir ön ayak diye düşünün. O sizin atama puanınız değil, akademide aldığınız puanlarla atanacaksınız. Bunu sahiden çok soruyor arkadaşlarım. Buradan aydınlatmış olalım yine biz de.
Burada ben de hemen bir katkı sunmak istiyorum hocam.
Buyurun hocam.
Şimdi akla şöyle bir soru gelebilir, gelebilir, gelmeli de. Şimdi kaç tane akademi açılacak? Bunun buna ilişkin kesin bir sınırlama yok.
Yok. Tabii.
Ortalama yirmi civarında olduğu tahmin ediliyor. Şimdi peki bu Erhan Hocam'ın söylediği bu sınavlar merkezi mi olacak? Yoksa her akademi özgü mü olacak?
Bilmiyoruz.
Bakın şu anda e, mevzuatta buna ilişkin hiçbir vurgu yok.
Doğru. Doğru yok hocam.
Şimdi velev ki, buradaki velev ki çok önemli hocam.
Hı hı.
Velev ki her akademi kendi bünyesinde bu teorik sınavı yaptı. Peki o zaman ve bunlar atanmak için de bir başarı sırası oluşturacaklar.
Evet.
Şu anda aslında bizim mülakatlarda yaşadığımız sorunu bir daha burada yaşayacağız.
Aynen.
Efendim e, Malatya'daki Malatya'daki bonkör, bonkör davranırken Ankara'daki az cimri davranırsa ne olacak?
Bazı bonkör davranırken değil mi? Evet.
Yani biz şu anda bunları tartışamıyoruz bile. Yani bu acele, bu hız, gerçekten bakanın buradaki efendim hızı e, göz kamaştırıcı. Bunu ifade etmek istiyorum.
Doğru. Gerçekten hızlı ilerledik.
Şu anda biz henüz bu sınava girme sürecindeki sorunlarla boğuşuyoruz. Ama akademiye yerleşen arkadaşlarımız bize yeni sorunlar muhtemelen ileteceklerdir.
Mutlaka.
Bunu vurgulamak istiyorum.
Mutlaka.
Peki Erhan Hocam, bu yeni sistemdeki değişiklikler öğretmen adaylarının psikolojisini nasıl etkiledi?
Oo, bu zor soru oldu. Bu zor soru. Şöyle ki şimdi e, yıllardır alışılmış bir sistem vardı. E şimdi orada eğitim bilimleri sınavı var, işte genel kültür, genel yetenek sınavı var. Sonradan Ö A B T sonra dahil oldu ama insanlar bu sürece alıştılar. Şimdi A G S denilen sistem daha önce hiç uygulanmadı. İlk kez gelen bir sistem. E doğal olarak ki bilinmezlikler var. Yani hocamla da biraz önce de konuştuğumuz şey aslında bu. Bilmiyoruz. Kaç tane komisyon olacak? Bu komisyonlar puanları nasıl verecekler? E, biraz önce mesela sorduğunuz soruyu e, bir sürü kez arkadaşlarla ben, duydum ben bunu. Biz A G S ile mi atanacağız? Akademideki puanla mı atanacağız? Ya bunu bile daha bilmiyoruz. E, doğal olarak ki bu insanları kaygılandırıyor. Yalnız o noktada ben şunu düşünüyorum. E, dersteki arkadaşlarıma da bunu söyledim. E, şöyle düşünmek lazım. Bir alan gitti. Yani eğitim bilimleri soruları sormayacaklar. E, fakat orada e, eğitim mevzuatımız artık geldi. Eğitimin temelleri geldi. E, biraz avantaj oldu gibi geliyor bana açıkçası. Yani diğer tarafta eğitim bilimlerinden altı tane ders seyreltilirken bu taraftan bir tane bir alan konuldu. Tamam, kapsamlı bir yer, doğrudur, eyvallah, ama sanki biraz daha öğretmen adaylarına e, avantaj sağladı gibi geliyor bana. Kendi alanlarına yönelme noktasında veyahut da işte bu yeni sistemdeki e, Türkiye coğrafyası, tarih, sayısal sözel yetenek, eğitim temelleri ve mevzuat noktasında sanki birazcık daha böyle çalışma fırsatları doğdu gibi geliyor bana. O anlamda e, birazcık daha kendilerini rahatlatmaları gerektiğini düşünüyorum. Biraz fazla kaygıyla yaklaşıyor arkadaşlarımız. O anlamda ben güzel sonuçlar alacaklarına inanıyorum zaten arkadaşlarımız.
Kamil Hocam, yeni sınavla birlikte eğitim mevzuatı diye bir konu girdi biliyorsunuz.
Buyurun. Hı hı, doğru.
Peki eğitim mevzuatı nedir?
Yani şöyle, eğitim mevzuatı, yani mevzuat, önce mevzuat nedir? Mevzuat bir ülkedeki cari hukukun, cari hukuk yani mevcut hukukun toplamına verilen isim. Eğitim mevzuatı ise eğitimi düzenleyen yasal düzenlemeler. Bu anayasa düzeyinde olabilir, kanun düzeyinde olabilir, efendim kararname düzeyinde olabilir, genelge, tüzük düzeyinde olabilir. O halde aslında biz gelişim psikolojisinde e, ahlak gelişimi derken kurallardan bahsediyoruz. Eğitimi düzenleyen kurallar, kısaca böyle özetleyebiliriz. Bu e, bizim için çok yeni bir başlık öğretmenim. E, şimdi bazı arkadaşlarımız her ne kadar mevzuatın bu sınav kapsamına dahil olduğunu iddia etseler de eğer e, okuduklarımızı anlayabiliyorsak Türk eğitim sistemi ile mevzuatı ile ifadesi bu noktada bir sınırlandırmaya işaret ediyor. Dolayısıyla bu sınav kapsamında öğretmenlerimiz anayasada, yasalarda ve kararname düzeyinde eğitimi etkileyen, belirleyen mevzuata bakacaklar. Kaldı ki burada da bir sınırlandırma var. Yani dört başlık var burada. Anayasadaki eğitimle ilgili maddeler, iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu, bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu, yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Mesleği Kanunu. Yani bu sınav kapsamında arkadaşlarımızın sorumlu olduğu tek alan burası.
Evet, yani şimdi e, o mevzuat kısmı yanlış anlaşıldı sahiden. Ben de onu görüyorum.
Evet, evet.
Şimdi mevzuat denildiği zaman yani borçlar mevzuatıyla benim ne işim var?
Eşya hukuku da girer hocam.
Ha, eşya hukuku da bunun içerisine giriyor mevzuat denildiği zaman.
Evet. Evet.
O zaman biz sadece eğitimle ilgili olan kısımdan sorumluyuz.
Evet. Hatta onun bir kısmından.
Ha, tamam da değil.
Tamamı da değil.
Tamam da değil. Tamam.
Değil, değil, hayır. Ama orada şöyle bir ders olacak öyle. Yani daha doğrusu bir konu başlığı var. Türk Milli Eğitim Sistemi.
Evet.
Bu da aslında mevzuatın organizasyona dönüşmüş hali. Yani o halde şöyle düşünebiliriz.
Hı hı.
Biz bu sınavda bir yandan eğitimle ilgili mevzuatın bir kısmını çalışırken bir taraftan da bunun organizasyon kısmını, mesela Milli Eğitim Bakanlığı'nın merkez efendim organları, taşradaki organları, talim terbiye gibi kuruluşları da bu kapsamda sınavda soru olarak görebiliriz.
Hı hı. Evet. Evet, olabilir hocam.
Bu.
Doğru.
Bir de Erhan Hocam'ın söylediği gibi eğitimin temelleri diye bir başlık var.
Hı hı.
Ama bu şu anda çok belirsiz. Yani eğitimin temelleri içinde psikolojik temel var, sosyolojik temel var, tarihsel temel, temel var. Bunlar ne oranda karşımıza çıkacak? Dün biliyorsunuz soyadıyla uyumlu bir gazeteci var.
Evet.
Onun verdiği bilgiye göre bakan bu konuda yakında inşallah bir açıklama yapacağız demiş.
ÖSYM'de çalıştıklarını söylediler.
Evet, biz de acele etmemesi gerektiğini buradan kendisine iletelim.
Evet, tarih belli olmuş nasıl olsa sınavın tarihi.
<laughs> Evet, gerek yok.
İçeriye çok da hani acele etmelerine gerek yok gibi.
Şimdi az önceki sorunuzla bağlantılı Erhan Hoca'nın verdiği cevabı şöyle ona bir katkı sunmak istiyorum. Şimdi bu sınav kolay bir sınav mı? Bu sınav evet değişken sayısı olarak azaltıldı.
Evet.
Bu bir avantaj. Ama bu noktada bu sınava ben bu sene daha çok öğretmenin gireceğini düşünüyorum. Nedeni de şu, az önceki tartışmanın devamı bu. Şimdi eskiden eğitim fakültesi mezunu olanlar ağırlıklı giriyordu.
Mezunlar girebiliyordu. Evet.
Şimdi sınır olmayınca fen edebiyatçılar bu noktada çok morallendiler.
Fen edebiyat mezunu da girebilir. Evet.
Ben bu sınavı hiç kimse kusura bakmasın, fen edebiyatçıların sınavı olarak görüyorum. Ve öyle kurgulandığını zannediyorum.
Evet.
Bunun avantajın avantaj şu, eğer Ö A B T'de bir konu sınırlandırması olmaz ise, bir seyreltme olmaz ise ben onu şöyle yorumluyorum.
Hı hı.
Zaten Ö A B T'de fen edebiyat mezunu öğretmenlerimiz avantajlıydı.
Hı hı.
Oradan daha yüksek puanlar alarak sabahki oturumdan yani A G S'den de avantajlı hale gelecekler diye bu bir tahmin. Ben ama bunun olabileceğini tahmin ediyorum.
Hı hı. Ben de yığılmaların fazla olabileceğini düşünüyorum.
Evet, doğru.
Puan aralıklarında giren kişi sayısı artacak ve rekabet ortamı var.
Kesinlikle.
E şimdi e, o noktada hani ölçme değerlendirmede sürekli konuştuğumuz kapsam geçerliliği. Şimdi ne kadarını kapsayacak? Yani sen bana oradan seksen tane soru soracaksın ama bir sürü branş, bu branşlardaki bilginin ne kadarını kapsayacak?
Aynen.
O anlamda biraz bence sıkıntı olacak gibi.
Aynen.
E, kapsam geçerliliği düşük olacak ama e, düşük puanlarla da belki atama imkanı doğacak gibi hocam.
Evet, yani bir de tabii e, Öğrenciler, öğretmenlerimizin sorumlu açısından belki bir şey söylemek lazım. Mesela eğitimin psikolojik temelleri. Şimdi eğitimin psikolojik temelleri içinde gelişim kuramları var, öğrenme kuramları var, öğretim kuramları var. Biz bunları büyük bir kısmını gelişimde, bir kısmını öğrenmede, bir kısmını da <clears throat> Ö Y T'de anlatıyorduk.
Evet. Evet.
Şimdi bu kuramlardan kaç soru gelecek? Diyelim ki üç. Ama üç soru gelebilir ama bu kuramların hepsini öğrenciler yine çalışmak zorunda.
Evet.
Yani olay ne şu? Kapsam yine son derece geniş görünüyor.
Hı hı.
Ama çıkacak soru sayısı bu, yani bu, bu bunun yaratacağı sorunları süreç içinde bence daha iyi göreceğiz.
Evet, daha azaldı. Evet.
Kamil Hocam, eğitim mevzuatı ile ilgili yine bir soru daha var. Tekrar Akademi YouTube kanalında siz de konu anlatımlarına başladınız. O yüzden size sormak istiyorum.
Buyurun.
Öğretmen adayları daha önceki senelerde bu eğitim mevzuatından sorumlular mıydı? Ve eğitim fakültelerinde bu eğitim mevzuatıyla ilgili bir eğitim süreci var mıydı?
Ee, yani K P S S'de eğitim mevzuatı, Türk Milli Eğitim Sistemi böyle bir konu başlığımız yoktu. Yani olmaması da çok anlaşılırdı. Nedeni şu. Şimdi bu sınav aslında şöyle bir sınav. Yani e, öğretmen yeterliğini ölçmek için kurgulanmış bir sınav. Burada üç ayak var. Genel kültür, e, özel alan yani branşı, bir de öğretmenlik meslek bilgisi soruluyor. Öğretmen hazır bulunuşu da bununla bağlantılı zaten.
Evet.
Ama artık fen edebiyat mezunları da bu sınava gireceği için şimdi onların pedagojik formasyonu yok.
Yok.
Bu durumda onların hazır bulunuşunu böyle ölçemezsiniz.
Evet.
O boşluğu nasıl doldurdular? O boşluğu mevzuatla doldurdular. Bu herkes için çok yeni bir konu.
Evet.
Yani e, Türk eğitim mevzuatı birçok üniversitede bir ders olarak okutulmuyor.
Hı hı.
Ama bölümden, yani şöyle üniversiteden üniversiteye değişiklikler var. Biliyorsunuz Milli Eğitim Şuralarında en temel problemlerden birisi şudur. Eğitim fakültelerine program, efendim müfredat ortaklığı getirelim. Bunu hiçbir zaman başaramadık.
Hı hı. Hı hı. Evet, doğru.
Onun için bu yeni bir konu, öyle bakmak lazım. Yeni bir konu, yeni konunun tabii getirdiği sorunlar var. Ama nihayetinde mevzuat, yani bilgisi olan yapar diye bakıyoruz.
Evet.
Bizim derslere sık sık vurguladığımız bir olay var. Ben hep şöyle diyorum. Bilirsen yaparsın, bilmezsen bakarsın.
Doğru.
O halde çok o, <laughs> o halde çalışacağız.
Gayet net bir yaklaşım olmuş hocam sizinki. <laughs>
Bilgi düzeyinde. Bu sınavın bir problemi de bu hocam. Bilgi soruları çok ağırlıklı olacak.
Evet.
E, bu durumda biraz e, anlatan için de sıkıcı, anlayan için de sıkıcı bir süreç hepimizi bekliyor.
Evet.
Üzülerek söylüyorum.
Yoğun bir yıl olacak bu sene.
Evet, aynen, aynen.
Bugünkü söyleşimizin sonuna geldik. Erhan Hocam ve Kamil Hocam'a teşekkür ederiz. Sorularınızı Tekrar Akademi Instagram hesabından ulaştırabilir ve sonraki söyleşilerde sormak istediklerinizi bizlere iletebilirsiniz. İçeriklerden haberdar olmak için de bizi takip etmeyi unutmayın. Hocam son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Hocam tamam, <laughs> ben de gireyim.
Buyurun hocam. Ya fark etmez, buyurun.
Ee, öncelikle hani e, yeni bir sistem. Evet, ben burada arkadaşlarım için avantaj olduğunu düşünüyorum. E, moral motivasyonlarını yükselterek sağlam, düzenli bir şekilde çalışırlarsa başarılı olacaklarına inanıyorum zaten bu süreçte. E, sadece panik yapmasınlar diyorum ben. E, o noktada zaten çok yabancı oldukları şeyler değil. Biz de onlara destek oluyoruz zaten. Malum işte videoları çekmeye başladık. Videolarımız yüklenmeye başladı. Ee, ve bu noktada işte kaynaklarla da yine yazılı kaynaklarla da destek olmaya çalışacağız. Bu şekilde videolarla da yine söyleşilerle de arkadaşlarımıza bilgilendirme videoları çekeceğiz zaten. Onun içindir ki bizi takipte kalsınlar bence ve e, süreci de birlikte yönetelim istiyoruz. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlarım. Görüşmek dileğiyle.
Ben de bunlara ek olarak birkaç şey söylemek istiyorum. Şimdi bu sınavda tabii içerik olarak hala belirsizlikler devam ediyor. Bunu söyledik. Ama belli olan şeyler üzerinden hareket etmek daha mantıklı. Şimdi Türkiye coğrafyası diye bir ders var. Başı, sonu, içeriği belli. Şu anda ona çalışabilirsiniz. E, eğitimle ilgili mevzuat çok belli bir konu. Bunu çalışabilirsiniz. E, Ö A B T zaten yaklaşık olarak, yani bir gariplik olmazsa içeriğini kestirebiliyoruz. Bunlara ağırlık verebilirsiniz. Ve umuyorum ki tabi bu noktada Ö S Y M ve Bakanlık'ta ortak bir açıklama yaparak artık içerik, kapsam, konu ağırlıklarını bize söyleyecekler. O zaman yeni bir planlama yapabiliriz. Bu hepimiz için çok yeni bir süreç. Yeni süreçler insanları kaygılandırırlar. Bu çok normal. Ama bu yeni süreçler aynı zamanda kartların yeniden karıldığı momentumları da anlatır. Onun için paniği biraz azaltıp yapabileceklerimize odaklanmak çok daha faydalı gibi görünüyor. Ee, sorularınız üzerinden sonraki söyleşilerimizi de gerçekleştireceğiz. Aklınıza takılan sorular olursa lütfen bize yazmayı ihmal etmeyin. Hepinize başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.